Kalk. Kalk. Şöhretini hak ediyorsun İspanyol. Seninle baş edebilecek bir gladyatör olduğunu hiç sanmıyorum. Bu küçük adama gelince senin Hektor'un ruhunu taşıdığına inanıyor. Yoksa Herkül müydü? Ama neden kahramanımız bize gerçek adını söylemiyor? Bir adın olmalı.
Adım Gladiator.
Ne cesaretle sırtını dönersin? Köle! Kaskını çıkarıp bana adını söyleyeceksin.
Adım Maximus Decimus Meridius. Kuzey ordularının komutanı. Felix lejyonlarının generali. Gerçek İmparator Marcus Aurelius'un sadık hizmetkarı. Öldürülen oğlunun babası. Öldürülen karısının kocası. Bu hayatta ya da diğerinde intikamlarını alacak olan kişi.